Burak biraz çıksa Serhat da gözüksün.
Konuşsana amına koyduğum.
Şu anda niye küfür ediyorsun oğlum videoda ya?
Ben pardon özür dilerim.
Video şimdi ne yaptın şimdi yani?
Tamam konuş.
Şu anda aç karnımızı doyurmak için çorba ve öbür menüyü söyle.
Tavuk kızartması.
Tavuk yapıyoruz. Tavuğu Burak kızartacak. Burak'a güveniyorum. Ama aynı zamanda endişeliyim. Burak'ın çünkü yetinme merakını bildiğimiz için doyacak mıyız, doymayacak mıyız? Biraz tedirgin olduğumdan dolayı. Şu an çorbayı karıştırırken elim yanıyor. Ne alakaysa
Yarım al o zaman abi bir şey.
O zaman ateşi yarım alabilirsin Serhat.
öyle evet. Onu akıl etmedim ya.
Keko seni.
Onun dışında güzel bir ortam var.
Pardon.
3 kişiyiz.
İlk defa 3 kişi kaldık evde.
Mutluyuz. Bu hafta son hafta. Sınav haftadan sonra sınav haftası. Ondan sonra okul bitiyor. Bitmiyor da yani bitmiş. Yani yolun artık son düzlüğüne giriyoruz.
Neyse yani.
Yani %90'ına giriyoruz.
Bugün nasıl geçti beyler? Görüşlerinizi alalım.
Bugün
Bugün Cahit beni sikti.
Evet.
yani niye küfür ediyorum bunu?
Affedersin de. Saatlerce beynime işledi rakamlar. En sonunda dayanamadım, dersten çıktım. Ahmet'i bekledim.
Evet. Serhat senin görüşlerini alıyoruz.
Bugün ilk defa derse o kadar çok girmek istedim ki. Ama sağ olsun yanımdaki arkadaşlarım girmek istemediler.
Neden?
Çünkü ben okulun biteceğini biliyorum. Bu okulu, dersleri özleyeceğimizi biliyorum. Onun için içten içe çok üzüntü duyuyorum. Ama gerçekten hayırlısı ya. Vallahi her şeyin hayırlısı ya. Her şey bir sonu vardır. Yaşantının da, güzelliğin de, ölümün de, ölümün sonu ne lan? Saçma oldu aynı.
Öyle mi?
Yaşamın da bir sonu vardır. Her şeyin hayırlısı olsun diyorum. Bu kadar yani. Sözün bittiği yerdeyiz şu an. Anlam veremiyorum yani bu hayata.
Çorba ne durumda Serhat?
Çorbayı hala karıştırıyorum. Kimse dur demiyor. Ben çorba yapmayı bilmiyorum.
Kaynayana kadar karıştırıyor.
Daha kaynayana kadar karışacak.
Ha. O su az ama çok koyu olacak o çorba.
Tavuklara bakıyoruz. Gayet iyi pozisyondalar.
Onun bunun üstünde arkasında bir şey yazmıyor muydu?
Kanka onun arkasında okumadık ki.
Hani şu kadar bardak su bırakın.
5 bardak yazıyor. Sen beslemedin mi ama?
5 bardak su yazıyordu. 6 bardak koyduk biz.
Ve insanlık işi.
Karıştırmadın inşallah tavuk.
Kanka 5 bardak koyarsan çok katı oluyor.
Ve öğrencinin hali bunu sorulur.
Baksana gene koyu.
Bırakınca yapışıyor mu lan bu?
Yapışır lütfen. Toptur koy. Kameraya alıyor. Toptur günah yoktur. Bunlar böyle bir kalmayacak merak etme.
Ne yapacağım da beyaz kalmayacak acaba?
Aa, salçayı bulamadık.
Seni Allah almasın çocuk ya.
Kahretsin. Salçayı unuttuk ya. Daha şimdi böyle salça böyle.
Ne yapıyorsun lan Cem?
Ben diyorum bunlar böyle kalmayacak.
Bir şey yapmıyorum kanka.
Böyle kalacak kanka.
Videoya mı ayarladın?
Aha.
Oğlum o kadar uzun olmasın ya. Kapat.
Yeriz oğlum.
Niye siliyorsun oğlum? Ben onların hepsini YouTube'a atacağım. Bütün videolarını.
Yarısını sileriz. Yemek yapıyorsun oğlum işte, video çeksin ne olacak?
Bütün videoları atacağım. Yoksa o videolar var ya, megabyte'ı da yüksek, USB'de taşıyamıyorum.
Nasıl unuttum ya? Nasıl unuttum ya?
Ha.
Nasıl unuttum ya?
Sonradakilere mi koyacağım Burak? Güzel olmaz ki.
Olur da. Onlara ayrı olur.
Biri tavuk, biri tavuklu, biri tavuk şey, tavuklu diyorum ya. Biri tatlı, biri tatlısız mı olacak?
Niye zaten çok şeyim var ki?
Onlar kızartacak yani.
Tabii canım, güzel tat veriyor.
Kızartacak yani. Kıpkırmızı olacak.
Evet Serhat, video bitiyor. Son görüşlerini alalım.
Abi şu anda şu yemeği yaparken kafamda o kadar şey dönüyor ki. Şu okulun bitmesine mi üzüleyim? Arkadaşlık ortamının bitmesine mi üzüleyim? Okulun bitmesine niye üzülüyorsam onu ben de anlamış değilim. Ya bilmiyorum ya. Biz buraya okulu bitirmek için geldik. Ailelerimiz belki bize onun için para veriyor. Ama ailelerimiz burada bizim kurduğumuz dostluklardan, arkadaşlıklardan haberi olmayabilir. Bizim belki burada çile çektiğimizi düşünüyorlar, ezildiğimizi düşünüyorlar. Zorluklarla yaşadığımızı düşünüyorlar ama
Görüyorsunuz hiç zorluk çekmiyor, tavuk yiyoruz her gün.
önemli olan ya yaşantı ya, arkadaşlık ya. Bence hayatta daha daha değerli şeyler var. Son söz olarak da şunu söylemek istiyorum.
Serhat, tarihi de söyle.
Ha, tarih mi söyleyeyim son söz olarak?
Tarih son falan, kapat ondan sonra kanka.
Bugün ayın kaçı tarih söyledim de kanka ben tarihi bilmiyorum. Tarih! Ne hakikaten tarih?
Ben dedim saat.
Bugün günlerden pazartesi.
Bugün ayın 5'i.
Ben dedim saat 0:72.
Dur lan.
Ayın 5'i değil oğlum bugün.
Ayın 5'ini alan hakikaten. 5. aydayız.
Evet, 5. ayda tam hangi gün olduğumuzu bilmiyorum.
5. aydayız. 5. ayın füzelerden önceki pazartesi günü.
Finallerden önce.
Finallerden önceki pazartesi. Ben niye böyle saçmaladım lan bu akşam böyle?
Bilmiyorum.
Finallerden önceki pazartesi. İleride eğer bu videoyu bir yerde karşılaşır, büyüdüğümde izlersem veya sen izlersen ya da Burak izlerse umarım duygulanmayız ve bu günlerimizi çok özlemeyiz. Çünkü özlem gerçekten kötü bir duygu. Ama aynı zamanda güzel yanları da var. Son kez buradan herkese selam olsun diyorum ve bu videoyu kapatıyorum.
Burak, bir bay bay.
Ben vallahi tavuğa salça atmayı unutmuşum. Onun bunalımındayım. Fazla konuşamayacağım.
Evet, videoya burada son veriyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Kendine iyi bak Koktur.
Hadi el salla bakayım Burak.
Hadi bakalım görüşürüz.
Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.